Deprem gerçeğiyle yüzleştik. Yaşamayı öğrenmeye çalıştığımız bugünlerde kentsel dönüşüm hayati önem taşıyor şüphesiz. Peki bu binalar yıkılıp yerine yenisi nasıl yapılmalı? Komşularla anlaşma sağlanamadığı takdirde dava açılması bu süreci nasıl etkiler? Kentsel dönüşüm uzmanı Doktor Sayın Nihat Şen'le konuşacağız. Nihat Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim Meltem Hanım, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi riskli binalardaki o yasal süreç, yani yıkım sürecini konuşarak başlayalım isterseniz. Kişi binasının riskli olduğunu nereye bildirmeli ve sonra o yasal süreç nasıl ilerliyor? Sizden alalım bilgileri lütfen.
Esasında şöyle diyelim, vatandaşımız binasının riskli olup olmadığını tespitini nereye yaptırabilir? Bunun için e, bakanlığın akredite ettiği özel firmalara müracaat ederek binasının olası bir depreme karşı dayanıklı olup olmadığını tespitini yaptırabilir.
Hı.
Bu yapılan tespitlerden sonra e, deprem yönetmeliğine göre yapılan hesaplamalar neticesinde bina riskli e, olduğu takdirde resmi olarak bu e, hemen tapuya intikal ettirilir ve tapu tüm kat maliklerine binalarının riskli olduğunu bildirir. Kat malikleri, diğer kat malikleri e, kendilerine tebliğinden itibaren on beş gün içinde rapora itiraz edebilir. Bu hakları var. Rapor neticesinde tekrar riskli olduğu kesinleştikten itibaren de buradaki kat maliklerine altmış günlük süre verilir ve tebliğ edilir. altmış günlük süre içinde binaları tahliye edilmediği tespit edildiğinde otuz gün ek süre verilir. Eğer otuz gün içinde daha tahliye edilmediği takdirde kolluk güçleri vasıtasıyla binalar tahliye edilir. Tabii bu arada riskli bina kesinleştikten sonra da binanın elektrik, su, doğalgaz gibi abonelik işlemleri ve hizmetleri sonlandırılır.
Peki yerine, evet, yerine yenisi nasıl yapılır?
Vatandaşlık,
Yani evet, her kat malikleri aralarında anlaştılar, yıkım da gerçekleşti. Yenisinin yapılması noktasında, çünkü insanlar bu konuda da e, çok mağdur oldu Nihat Bey. Yani e, güvendikleri firmalarla çalışmak istiyorlar ama bunun için hani belediye üzerinden bir yol mu izlenmeli, nelere dikkat edilmeli, ne söylersiniz?
e, çok teşekkür ederim. Bu kamuoyunda hakikaten e, bir eksik konuydu Meltem Hanım. Aydınlatma fırsatı verdiğiniz için de teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
İşte bundan sonraki, bundan sonraki süreç çok önemli.
Bina yıkılıp tahliye edildikten sonra Meltem Hanım, esasında o safhaya kadar yapılması gereken bir olay var ki oranın, o parselin, o binanın sermaye piyasası kuruluna kayıtlı firmalardan değerleme raporları yaptırılması çok önemli. Vatandaşlarımız bunlara dikkat etmiyor. Bu nedenle vatandaşlarımızın bu konuya dikkat etme, hassasiyetle dikkat etmeleri çok önemli. Tabii bu süreçte binaların riskli olduğu kesinleştikten sonra buranın yeniden yapım usulleriyle ilgili yasanın öngördüğü şekilde toplantıların yapılması çok önemli. Bu e, belki bir müteahhit aracılığıyla kamuoyunda bilinen kat karşılığı sistemi veya bedeli mukabilinde e, o inşaatı yapmaya yetkili özel bir firma tarafından bedeli mukabilinde yaptırılır. Tabii bu süreçte önemli olan yeniden yapım usullerine göre oradaki kat maliklerinin arsa payı oranlarının üçte iki çoğunluk kararı çok önemli. Üçte iki çoğunluk kararı sağlandığı takdirde binanın hangi usulde yapılacağı karar alınır ve diğer imzalamayan, onaylamayan kat maliklerine on beş günlük bir süre verilir. Eğer diğer kat malikleri bu süre içinde üçte iki çoğunluk kararıyla alınan kararı imzalamadığı takdirde de satış işlemlerine gerçek geçilir. Bu satış işlemleri de süresi içinde diğer kat maliklerine bildirilir ve öncelikle diğer kat maliklerinin alıp almadığı sorulur.
Hı hı.
Almadıkları takdirde üçüncü bir taraf girer ve sermaye piyasası kuruluna kayıtlı ve satış komisyonu tarafından belirlenen bedelle satışa çıkılır. Burada önemli bir husus var.
Evet.
Şimdi kamuoyunda bazı vatandaşlarımız binamız yıkıldı, yerine yenisi yapıldı, işte inşaatımız bitti, e, tapumuzu alamıyoruz, kat mülkiyetli tapularımızı alamıyoruz gibi sorunlarla karşı karşıya kalıyorlar.
Hı hı. Evet.
Burada önemli bir husus var. Hangi usulde yapılırsa yapılsın, eğer bedeli mukabilinde bile yetkili bir firmaya bu inşaat yaptırılması karar alındığında sözleşmede her şeyin net belirlenmesi lazım.
Hı hı.
Yani Hangi katta, hangi kat malikinin hangi bağımsız bölüme sahip olduğu veya olacağı o sözleşmelerde net olarak belirtilmeli. Ve
Şunu da e, sormak istiyorum Nihat Bey, sözünüzü kestim ama şimdi e, oturulamaz durumda olan bazı binalarda e, vatandaş kentsel dönüşüme de gidemiyor. Kendi aralarında anlaşma sağlasalar da neden diyeceksiniz? Şimdi İstanbul dışındaki birçok e, ilde ada parsel üzerinden e, özellikle belediyeler e, yoluyla e, kentsel dönüşüm ada parsel üzerinden sağlanıyor. Bununla karşılaştığında vatandaş ne yapmalı peki?
şimdi bunu ikiye ayırmak lazım ee, Meltem Hanım. Ee, diğer illerde riskli alan ve riskli bina konumu var.
Hı hı.
Eğer riskli alan ise, yani riskli alan ne demek? Birçok parseli içinde barındıran bir bölgeyle ilgili eğer bir riskli alan tespiti ve kararı var ise burada da vatandaşların mutlaka üçte iki çoğunluk kararı aranır. Bu üçte iki çoğunluk kararı sağlandığı takdirde biraz önce saydığım e, usul ve esaslar dahilinde karara uymayanların mülkiyetleri satışa çıkılır. Kanunda esasında Meltem Hanım her şey açık ve net. Vatandaşlarımız sadece usul ve esasları bilmediği için e, aksaklıklar ve problemler yaşanıyor.
Hı hı.
Oldu ki, oldu ki yasa diyor ki Meltem Hanım üçte iki çoğunluk sağlanmadı, yüzde altmışa yüzde kırk sağlandı. Böyle durumlarda ise kanun koyucu der ki ilgili idare gerekirse burayı kamulaştırır. Veya kamulaştırma olmadığı takdirde de eğer binalar yıkılmadı ise o bölgede orta, e, arsa payı ortaklık satış sözleşmesi, ortaklığın giderilmesi davası açılır. Şimdi şunun altını çizmemiz lazım Meltem Hanım.
Peki.
Tüm kamuoyuna, vatandaşlarımıza sesleniyoruz. Can güvenliğinden daha değerli ve önemli bir şey yok.
Kesinlikle. Şimdi riskli alanı konuştuk ama riskli bina söz konusuysa, yani kişinin e, kendi ailesine veya kendine ait bir bina söz konusuysa ama alan parsel şartı talep ediliyorsa e, bu kişi hakkını nasıl savunabilir bu kişiler?
Anlaşılmayacak. Yani riskli alanda riskli bina konumundan mı bahsediyorsunuz?
Hayır, e, risksiz alanda riskli binadan bahsediyoruz.
Tamam. Bu ikiye ayıralım. Çoklu mülkiyet veya sizin müstakil bir binanız da olabilir Meltem Hanım. Ee, yasanın öngördüğü şekilde şahsını da ait bir bina olsa dahi Riskli bina olması konumunda aynı yöntemler uygulanır ve devletin size sağladığı birçok ekonomik destekler, krediler ve uygulama kolaylıkları var. Eğer çoklu mülkiyet ise, yani apartman gibi binalardan bahsediyor isek, bu binalarda da eğer riskli bina şerhi kesinleşti ise önce üçte iki çoğunluk kararı beklenir. Eğer üçte iki çoğunluk sağlamadı, sağlanamadığı takdirde süresi içinde de binanın yeniden yapım e, usullerine uygun bir sözleşme yapılamaması durumunda doksan gün içinde bina tahliyesi gerçekleştirilir ve bina yıkımı gerçekleşir. Bina yıkıldıktan sonra da eğer hala bir e, nasıl yapılacağı konusunda bir uzlaşma sağlanamıyor ise, üçte iki çoğunluk kararı sağlanamıyor ise o zaman buradaki vatandaşlarımızın ortaklığın giderilmesi davası açılması yöntemiyle satış işlemleri gerçekleşir. Sanırım bunu sordunuz.
Evet, evet. Bir de e, güçlendirme kısmı var. E, aslında vatandaşların bu konuda da kafası çok karışık. Hangi binaya güçlendirme yapılmalı? Güçlendirme e, binanın yenilenmesine eşdeğer bir durum ortaya çıkarır mı? Ne söylersiniz?
Tabii bir binanın güçlenip güçlenmeyeceği ancak performans e, analizleri yapılması e, suretiyle netleşir. Tabii hep şunu söylüyoruz. Bir binanın güvenli olup olmadığını sadece binanın taşıyıcı sistemi veya binanın sağlam olması yeterli değil. Aynı zamanda o binanın bulunduğu zemin yapısı da çok önemli. Eğer yapılan incelemeler ve fen e, kurallarında hesaplamalar neticesinde mühendislik olarak bu binanın bugünkü deprem yönetmeliğine göre güçlendirme metoduyla güçlendirilmesi ispat edildiği takdirde gene oradaki kat maliklerinin beşte dört çoğunluk kararı alınır. Arsa payı oranlarının beşte dört çoğunluk kararı alınır. Her bina güçlenecek diye bir kaide yok Meltem Hanım. Bunun mutlaka teknik olarak, fen olarak ispatlanması lazım.
Maliyetli midir efendim bu işler? Merak eden vatandaşlarımız için soruyorum. Yani bir binanın güçlendirilmesine bakılması da dahil olmak üzere e, ortalama bir maliyet vermek mümkün mü?
Yani güçlendirme maalesef e, öyle bir rakam vermek mümkün değil. Neden? Çünkü zemin yapısı bozuk olabilir, zemin güçlendirilmesi gerekebilir.
E, bu nedenle e, önceden böyle bir şeyi söylemek e, zor. Ancak güçlendirme projeleri çıktıktan sonra net rakamlar belli olur. Ama şunu ifade edeyim. Siz güzel bir şey sordunuz. Dediniz ki güçlendirme yapılarak o bina şey güçlü hale, evet, olası bir doğal afette e, olabilecek olumsuz olayları engeller.
Hı hı. Hı hı.
Tabii güçlendirme zor bir e, meşgaletli bir şey. E, biraz yaşam konforlarını kısıtlar. E, çünkü yeniden e, o binanın nasıl güçleneceği tabii karbon lif olabilir, e, beton demir takviyesi olabilir, perde ilaveli olabilir.
Evet.
E, bunun neticesine göre ancak karar verilebilir.
Nihat Bey, süremizin sonuna gelmişiz ama bu konuyla ilgili önümüzdeki günlerde yine konuşmaya devam edelim. Lütfen faydalı bilgileri paylaştık sizin aracılığınızla. Çünkü çok sayıda mağdur insan var, çok sayıda kafası karışık olan insan var. Deprem gerçeğiyle bir yandan yaşamaya çalışırken bir yandan da ne yapmamız gerektiğini bilmemiz çok önemli. Tekrar teşekkür ediyorum, ağzınıza sağlık.
Rica ederim efendim. Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Evet, kentsel dönüşüm uzmanı Sayın Doktor Nihat Şen konuğumuzdu. Kendisinden hayati önem taşıyan bilgiler aldık. Şimdi kısa bir ara vereceğiz. Spor haberlerinde Hakan Dede sizlerle olacak. Sonrasında gündemimize devam edeceğiz. Bizden ayrılmayın.